Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Babam kıdemli bir savaşçıydı. Fakir bir ailenin çocuğu olarak soylulara hizmet etmek üzere saraya hizmetçi olarak gönderildim. Soyluların aptallıkları dışında politika, savaş ve liderlik konusunda birçok şey öğrendim. Büyüdüğümde yeteneklerim ve tecrübelerim sayesinde bir şövalyenin silahtarı oldum. Bir süre sonra bu hayatın bana uygun olmadığını düşündüm ve eşyalarımı toplayıp farklı bir diyara doğru yolculuk yapmaya başladım. Kaldıratya isimli bir diyar hakkında birçok hikaye duymuştum. Evet, karar vermiştim. Kaldratya'ya gidecektim. Kaldratya'daki Savatya Krallığı'na giden bir kervana katıldım. Kervan beni Praven şehrine kadar getirdi. Şehrin sokaklarında dolaşırken bir çapulcuyla karşılaştım. Çapulcuyu alt ettikten sonra bir tüccar bana yaklaştı ve beni evine davet etti. Tüccarın evine geldikten sonra tüccar bana bir teklif yaptı. Kardeşini çapulcular kaçırmıştı. Eğer kardeşini kurtarmayı kabul edersem önden yüz dinar, kardeşini kurtardığımda ise iki yüz dinar ödeme yapacaktı. Açıkçası cebimde beş kuruş kalmamıştı. Bu yüzden teklifi kabul ettim. Tüccar çapulculara saldırmadan önce civar köylerden en az beş asker toplamamı istedi. Asker toplamak için şehirden çıkar çıkmaz peşime bir haydut grubu takıldı.
I'm gonna break your legs.
Onlardan korkmuyordum.
Nice and slow.
Dönüp onlarla bir mücadeleye girdim. Küçük de olsa ilk zaferimi kazanmıştım. Küçük zaferimden sonra civar köylerden asker toplamaya başladım. On asker toplamıştım. Artık tüccarın yanına dönebilirdim. Tüccarın yanına döndüğümde tüccar bana kardeşinin yerini öğrenebilmem için Praven şehrinin etrafındaki haydut gruplarını yenmem gerektiğini söyledi. Şehirden çıkar çıkmaz dört kişilik bir haydut grubu gördüm. Onları yendim ve eğer sığınaklarının yerini söylerlerse bırakacağımı söyledim. Onlar da hemen kabul etti. Çapulcu tüccarın kardeşini Azgard köyünün yanındaki inlerinde tuttuklarını söyledi. Akşama doğru Azgard köyüne geldim ve haydutların sığınağına saldırdım. Haydutların hakkından geldikten sonra tüccarın kardeşini buldum ve kurtardım. Hana döndükten sonra tüccardan ödemenin kalan kısmını aldım. Tam gidecektim ki tüccar bana bir soru sordu. Çapulcular şehirde nasıl bu kadar rahat gezebiliyor? Şu ana kadar bunu hiç düşünmemiştim. Şehre geldiğim andan itibaren çapulculardan kurtulamıyordum. Bu kadar güçlü ordulara rağmen nasıl oluyor da çapulcular etrafta kol geziyordu? Benim düşünceye daldığımı gören tüccar duruma bir açıklık getirdi. Şehre giriş çıkışlar kontrol eden nöbetçi kumandanı borçlarından kurtulmak için çapulculara para karşılığı hizmet veriyordu.
Tüccar bu durumu krala söylerse mahkeme olurdu ve yeteri kadar delil olmadığı için kumandan serbest kalırdı. Ama tüccar bu işi benim de yardımımla yumruk yumruğa halletmek istiyordu. Karşılığında da bana üç yüz dinar teklif ediyordu. Hem çapulcuları şehirden temizleyecektim hem de para kazanacaktım. İşi seve seve kabul ettim. Şehrin sokaklarına indikten sonra tüccar işaret verdi. Kumandan ve adamlarına karşı saldırıya geçtik. Kaçmaya çalışan çapulcular da dahil herkesi kılıçtan geçirdikten sonra tüccarın evinde tekrardan buluştuk. Tüccar adamlarıyla birlikte kumandanın kralın önüne atacağını ve bu işe bizim karışmamıza gerek olmadığını söyledi. üç yüz dinarı da verdi. Birliğim için biraz erzak aldıktan sonra geceyi Praven'de geçirdim. Sabah tam gitmek üzereyken şehirde turnuva olduğunu fark ettim. Her tur için kendi üzerime bahis oynayıp kazanabileceğimi düşündüm. Turnuvadan iki yüz dinar, kendi üzerime oynadığım bahislerden de üç bin dokuz yüz seksen dinar kazanmıştım. Kalede ziyafet var demek, ziyafetin devam ettiği her gün yeni bir turnuva var demekti. Sonraki gün yapılacak turnuvaya da katıldım ve iki bin dinar kazandım. Daha sonra sistemi çözebilmek için turnuva başıyla konuştum. Bana her şehirde arenada turnuva başı vardır. Onlarla konuşarak turnuvaların hangi şehirlerde olacağını öğrenebilirsin dedi. Ekstradan turnuva olmayan zamanlarda talimlerde dövüşerek para da kazanabilirsin dedi. Sonraki gün üçüncü turnuvaya katıldım. Yine aynı taktikle bin altı yüz elli dinar kazandım. Turnuvalar bittikten sonra birliğimi büyütmem gerektiğini düşünüp köylerden adam toplamak istedim. Ama her yer çapulcuydu. Praven şehrini çapulculardan kurtarmıştık ama Kaldıratya hala çapulcu kaynıyordu. İşte o zaman karar verdim. Neye mal olursa olsun Kaldratya'yı çapulculardan temizleyecektim. Çalışmalarıma başlamıştım. Gördüğüm her haydut ve kaçak grubunu temizliyordum. Haydutlardan ele geçirdiğim malzemeleri şehirlere satıp birliğimin ihtiyaçlarını karşılıyordum. Çapulcularla girdiğim mücadelelerde zırhımın ve silahımın yetersiz olduğunu fark ettim. Bu yüzden şehir şehir gezerek bazı silahları ve zırhları aramaya başladım. Tihir şehrinde sonunda aradığım silahı ve zırhlardan bir tanesini bulmuştum. Gittiğim şehirlerde turnuvalara katılarak namımı ve paramı arttırmayı da ihmal etmiyordum. Kurav şehrinden de kendime bir kalkan ve yay aldım. Yavaş yavaş güçleniyordum. Kuğudan'dan da bir bacak zırhı satın aldım. Kuğudan'ın hanında biraz mola verdiğimiz sırada Aleyen ile tanıştım. Biraz sohbetin ardından bana hayat hikayesini anlattı. Annesi vefat ettikten sonra babası yeniden evlenmişti ve Alayen'in de onunla birlikte yaşamasını istemişti. Alayen de babasının teklifini kabul etmişti. Daha sonra üvey annesi Alayen'i zehirlemeye çalışmıştı. Alayen durumu babasına ne kadar anlatırsa anlatsın, babası Alayen'e inanmayıp onu evden kovmuştu. Alayen bu olaydan sonra bir asker olarak maceralara atılmak istemişti ve Kuğudan'a kadar gelmişti.
Alain soylu ve cesaretli bir delikanlıydı. Bu yüzden onu birliğime kabul ettim. Narra şehrinden kendime zırhlı eldiven aldım. Şehir şehir gezerek hem kendime uygun bir zırh arıyordum hem de çapulcular ve kaçakları ortadan kaldırıyordum. Çok uzun süre gezdikten ve aradıktan sonra Ahmerat şehrinden kendime hasarlı plakalı ceket aldım. Sarranit'te bulunduğumuz süre boyunca yüz elli civarında haramiyle savaşmıştık. Hepsini temizlemiştik ama çok kayıp vermiştik. Svatya topraklarına geri döndüm ve birliğime yeni askerler aldım. Katıldığım turnuvalar ve avladığım çapulcular sayesinde namım Kaldıratya topraklarına yayılmaya başlamıştı. Uksa şehrinin hanında istirahat ederken belinde küçük bir hançer olan genç bir kız gördüm. Merak edip onunla konuşmaya başladım. Biraz konuştuktan sonra durumu anladım. Adı Yimira'ydı. Babası Yimira'yı otuz yaşında bir adamla evlendirmeye kalkmıştı. Yimira da evlenmek yerine kaçıp bir asker olmayı tercih etmişti. Ama savaş hakkında hiçbir deneyimi yoktu. Başta garibime gitse de cesareti hoşuma gitmişti. Onu kendi birliğime davet ettim. O da kabul etti. Söylentilere göre çapulcular Nord Krallığı'nda Buluka Kalesi'nin yakında bir sığınak inşa etmişlerdi. Hemen oraya doğru yola çıktım. Söylentiler doğruydu. Bir rivayete göre Rivachek şehrinde gizli bir sandıkta eski bir samurayın kılıcı ve zırhı vardı. Benim kılıca ve zırha ihtiyacım yoktu. Ama Aleyen ve Yimira'nın vardı. Bu yüzden şehre girdim ve gizli sandığı buldum. Sargot şehrinin hanında dinlenirken bir çiftçi benimle konuşmak istedi. Çapulcular köyünü basmıştı. Sürekli olarak köylülerin mallarına el koyuyorlardı. İtiraz eden olursa da oracıkta canını alıyorlardı. Nord Lordları ise bu durumu umursamıyordu. Bunu duyar duymaz birliğimle birlikte köylünün köyüne doğru yola çıktım. Köylüleri ve birliğimi tek bir saf haline getirip çapulcularla savaşmaya başladım. Başarmıştık. Bir köyü daha kurtarmıştık. Bu savaş ve mutluluk çığlıkları benim, birliğimin ve köylülerin sayesinde atılıyordu.
Bir süre Buluka Kalesi civarındaki çapulcuları temizledikten sonra aklıma şöyle bir plan geldi. Çapulcuların inini temizlemek yerine inlerinin önüne pusuya yatarsam ine girmek isteyen bütün çapulcuları temizleyebilirdim. Çapulcuların ininin önünde nöbet tutarken ilk büyük savaşıma giriştim. Nord Krallığındaki çapulcular atsızdı. Ben de kendimce bir taktik buldum. Tepelere okçularımı yerleştirip kendim at ile düşmanları oyalayacaktım. Bu sayede okçularım düşmanları hiç kayıp vermeden rahatça indirebilecekti. İlk büyük savaşımızı kazanmıştık. Ben ve askerlerim bu zafer sevinciyle naralar atıyorduk. Günlerim yakın şehirlerdeki turnuvaları kazanarak, çapulcuların ininde pusuya yatarak, çapulcularla savaşarak, çapulculardan aldığım ganimetleri satarak geçiyordu.
That's a nice head you have on your shoulders.
Rivachek Hanı'nda yaşlı bir adamla tanıştım. Adı Artie Manner'dı. Kendisi bir mühendisti. Rivachek lorduyla ufak bir sorun yaşamıştı ve şehirden ayrılmak istiyordu. Benim grubuma katılıp katılmayacağını sordu. Grubumda yetenekli savaşçılar vardı ama hiç mühendis yoktu. Bu yüzden teklifini kabul ettim ve ona güçlü zırhlar ve silah verdim. Turnuvalardan ve çapulculardan çok para kazanmıştım. Askerlerim de kendini çok geliştirmişti. Bu yüzden birliğimi büyütmeye karar verdim ve Svatya Krallığı'na geri dönüp gönüllü toplamaya başladım. Grubum altmış kişiye ulaştıktan sonra tekrardan Rivachek şehrinin oraya döndüm. Yaklaşık elli gündür Vaegir, Nord ve Svatya Krallığı'nda çapulcular temizliyordum. Ama çapulcuların sayısında azalma dahi olmuyordu. Uzunca bir süre düşündüm ve daha büyük işler yapabilmek için daha büyük biri olmam gerektiğini anladım. Bu yüzden Svatya topraklarına dönüp Kral Harlaus'a kılıcımı adadım. Artık bir Svatya kontuydum. Ama Svatya Kergit ve Vaegir Krallığı ile savaşta olduğu için artık Kergit ve Vaegir Krallığı ile de düşmandım. Krallıkta yükselebilmek için kralla ve kontlarla aramı iyi tutmam gerektiğini biliyordum. Bu yüzden onları bazı konularda destekleyecek, onlar için bazı görevler yapacak ve savaşa katılacaktım. Beni ve askerlerimi zorlu günler bekliyordu.
Maraşal Kont Clargus beni sefer için yanına çağırdı. Bu kendimi kanıtlamam için iyi bir fırsattı. Hemen Kont Clargus'a doğru yola çıktım. Kont Clargus ve bazı kontlar Suno şehrinin yakınında toplanmıştı. Ben de gidip onlara katıldım. Maraşal'e eşlik ederken bir haberci geldi ve artık kont olduğum için bir sancak taşımam gerektiğini söyledi. Beni ve birliğimi en iyi tasvir eden sancağı seçtim. Tilbaut Kalesi'ne doğru giderken Maraşal saldırıdan önce Rindar Kalesi'ni, Ayike Köyü'nü ve Dramuk Kalesi'ni gözleyip istihbarat toplamamı istedi. Maraşal'in verdiği görevi tamamlamak üzere Rindar Kalesi'ne doğru yola çıktım. Maraşal'in görevini tamamladıktan sonra Maraşal'in yanına döndüm. Maraşal Rindar Kalesi'ni almak istiyordu. Birkaç gün plan yaptıktan sonra Rindar Kalesi'ne geldik ve Rindar Kalesi'ni kuşatma altına aldık. Zamanı geldiğinde saldırıya geçtik. İlk saldırıya ben önderlik ediyordum. Emrimde çok fazla lord ve yetenekli asker olduğunu bildiğim için direkt saldırı emri verdim.
Çok zorlanmadan kaleyi aldık. Biz Rindar Kalesi'ni ele geçirirken düşman da Dirim şehrini ele geçirmişti. Maraşal ve diğer lordlarla birlikte Dirim şehrini kuşatmaya aldık. Zamanı geldiğinde saldırıya öncülük etmek için ordunun önüne geçtim.
Çok fazla kayıp vermeden Dhirim şehrini tekrardan almayı başarmıştık. Kontregos'un bir akrabası Vaegir Krallığı tarafından esir alınmıştı. Fidyeyi ödemeyi kabul etmesine rağmen akrabasını vermiyorlardı. Kontregos eğer bir Vaegir kontunu getirirsem akrabasıyla takas edebileceğini söyledi. Ben de kabul ettim. Karşıma çıkan ilk kont ile savaştım.
Açıkçası böyle saygılı birini esir almak istemiyordum. Ama şartlar bunu gerektiriyordu. Kontregos'a doğru yolculuk yaparken sinir krizi geçirmeme sebep olan bir haber geldi. Kral Harlaus, Vaegir Kralı ile barış ilan etmişti. Verdiğim onca mücadele boşa gitmişti. En azından yaptığım savaşlarla, turnuvalarla ve yardımlarla iyi bir kont ve lider olma yolunda ilerliyordum. Kont Clargus yeni bir sefer için beni ve askerlerimi çağırıyordu. Kont Clargus'a doğru giderken Kont Clargus'un Nord Lordlarından biri ile savaşa girdiğini gördüm ve ona yardım etmek için savaşa katıldım.
Kalradya'ya gelişimin yüzüncü günüydü. Buraya cebinde beş kuruş kalmamış, çapulculara yem olmak üzere olan birisi olarak gelmiştim. Pes etmek yerine kendimi geliştirip turnuvalara katıldım. Kendi birliğimi kurdum. Masuma el kaldıran herkesin elini kırdım. Svatya'nın kontu oldum. Ülkemin bekası için savaş meydanlarında boyumdan büyük mücadelelere giriştim. Yaşadığım onca şey beni şu an olduğum kişiye dönüştürdü. İşte bu ölümün eşiğindeki bir fakirin nasıl şanlı bir komutana dönüştüğünün hikayesiydi.